Patron, Hacker teyzenin aşçı olarak seçileceğinden nasıl bu kadar eminsiniz?
Çünkü bu bir uzay görevi Gorfi. Herkesin yapmayı düşüneceği bir iş değil. Anneannenin bilim ve uzaya olan ilgisini ve yemek yapmayı çok sevdiğini biliyoruz.
Ama yapamıyor ki. Bir keresinde şu etrafa ok fırlatan çocuk okları bitince onun yaptığı çubuk makarnaları kullanmıştı. Kadının az pişirme problemi var.
Bunları sorun etmeyin. Başvuruları kontrol ettim, ondan başka aday yok. Yaşlı kadın Mars'a gidecek ve Z takımı onsuz bir hiç olacak. <laughs>
İşte geliyor.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk evladım. <laughs>
Belgelerinizde başvurunuzu engel teşkil edecek bir durum görünmüyor.
Yemeklerini bilmiyorsunuz tabii.
Uzay istasyonumuzdaki çalışanlarımız genellikle teknolojinin son ürünü tablet yemekler veya fotopişir tarzı şeyler tüketiyorlar.
Bundan da oldukça sıkılmış durumdalar. Bize gerçek yemek istediklerini söylediler.
Biz de onlara yetenekli bir aşçı bulmak istedik. Yeteneğinize güveniyor musunuz?
Kesinlikle. Benim yemeklerimi bir yiyen pişmandır, bir de yemeyen. <laughs>
Güzel. Bunu birazdan deneyimleyeceğiz. Aslında sizin dışınızda bir başvuru olmamıştı ama son dakikada hayli iddialı oldukları söylenen 3 aşçı kardeşin başvurusu elimize ulaştı.
Ne? Olamaz. Başka başvuru olamaz.
Üstelik 3 kişilermiş patron. Kesin onlar kazanır.
Bence teker teker gelseler de fark etmezdi.
Beni takip edin.